Ankara Üniversitesi ile Tesis Yöneticileri Federasyonu TEYFED ve Apsiyon Anonim Şirketi arasında gayrimenkul ve tesis yönetiminde daha etkin ve sürdürülebilir yaklaşımlar geliştirerek akademik, teknolojik ve sektörel bilgi birikimini birleştiren bir platform oluşturmak amacıyla işbirliği protokolü imzalandı. Tesis yönetimi sektörünün geleceğine yön verecek yenilikçi projelerin hayata geçirilmesinin hedeflendiği protokolün imza töreni Rektörlük Yönetim Kurulu salonunda Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcılarımız Profesör Doktor Harun Tanrıvermiş, Profesör Doktor Hatice Bakkaloğlu, Uygulamalı Bilimler Fakültemiz yönetimiyle TEYFED ve Apsiyon Anonim Şirketi yöneticilerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Rektör Ünüvar imza töreninde Ankara Üniversitesi'nin her alanda söyleyecek sözü olan bir üniversite olduğunun altını çizdi. Ankara Üniversitesi'nin gerek kamu kurumları, gerekse özel sektör kuruluşlarıyla imzaladığı protokollerle hem eğitim hayatına hem de ülkemize ve insanlığa hizmet etmeyi şiar edinmiş bir üniversite olduğunu dile getiren Ünüvar, imzalayacakları bu protokolün de bu anlamda önemli olduğunu kaydetti. Kamuoyunda çok tartışılan kira, aidat, mekanların fonksiyonelliği konularında endekslemenin önemine de dikkat çeken Ünüvar, bugün iki önemli kurumun pratik kabiliyetiyle Ankara Üniversitesi'nin akademik becerisini bir araya getirerek hem bilimsel hem doğru ölçülere göre bir adım atmış olacağız, dedi.
İnsanımıza ve devletimize hizmet ettiğimizi veya edeceğimizi de düşünüyoruz. Çünkü Ankara Üniversitesi olarak bizim en temel tanımımız devletin fikir mutfağı ya da devletin fikir atölyesi. Bununla şunu kastediyoruz. Devletimizin icracı birimleri var. Bizde de o icracı birimlerin konuları ile ilgili çalışan çok değerli akademisyenler var. İşte fikir bizde, mutfak burada. Fikirle mutfağı buluşturan adeta bir köprü konumundayız. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi devletin fikir mutfağı ya da devletin fikir atölyesi mantığını bu protokolle bir adım daha güçlendirmiş olacaktır.
TEYFED Başkanı Yahya Sağar ve Apsiyon Bilişim Sistemleri Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Kudret Türk'ün açıklamalarının ardından protokol taraflar arasında imzalandı. İmzalanan protokolle sektöre hizmet edecek ve değer katacak eğitimlerin, araştırmaların, uygulamaların ve veri analizinin geliştirilmesi amaçlanıyor. Ayrıca Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi Bölümü ve diğer taraflar arasında eğitim, öğretim programları, sertifika programları, toplantı, panel ve konferans gibi etkinliklerin yanı sıra akademik araştırmaların, projelerin ve raporların hazırlanması hedefleniyor.